Efendim merhabalar. Fevzi Çakır ben, hoş geldiniz Habertürk T V ekranlarına. Artık Türkiye saatler sayıyor. Yerel seçime gidiyor. Sandık başına gidecek otuz bir Mart Pazar günü Türkiye ve yerel yöneticilerini belirleyecek efendim. Ankara'da önemli bir adres. Ankara'da da ciddi bir seçim yarışı söz konusu. Ankara'daki seçim yarışına dair son durumu AK Parti Ankara İl Başkanı Sayın Hakan Han Özcan'dan alacağız. Sayın Özcan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fevzi Bey, teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Artık maraton koşusu tamamlanmak üzere.
Yani aynen aynen. Bayağı teşkilatlarımız, milletvekillerimiz sahada yoğun bir çalışma adayımız, adaylarımızla beraber hamdolsun çok güzel bir kampanya süreci gerçekleştiriyoruz. Şurada bir buçuk gün kaldı.
Hı hı.
İnşallah onu da iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum sizler de yayınınızda bize yer verdiğiniz için.
Rica ederiz. Hoş geldiniz tekrar. Heyecan var mı?
Heyecan bizde her zaman heyecan var. Çünkü e, arkadaşlarımızla beraber Cumhurbaşkanımızın da sözü var. Aşk ile koşan yorulmaz.
Hı hı.
Bu heyecanla beraber bizi yormuyor bu heyecanlarda. İnşallah Ankara'mız için güzel bir sonuçla e, seçimi nitele, neticelendireceğiz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Evet.
Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Turgut Bey açıklandı. Keçiören Belediye Başkanı'nın hali hazırda.
Evet.
Ee, sizin isminiz de çokça konuşuldu. Sizin bir beklentiniz var mıydı adaylık konusunda?
Yok bizim öyle bir şey. Yok öyle.
Açıklandıktan sonra bir e, böyle bir tereddütünüz oldu mu?
Hayır, aksine. Asla ve asla. Biz teşkilat mensubuyuz ve bir kere Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderin, e, genel başkanımızın Ankara'daki il başkanıyım. Ve karargahtan e, sorumluyuz.
Hı hı.
Onun için bizim için il başkanlığı zaten en ulvi, en manevi bir görevdir. Tabii ki Turgut Başkan'ın açıklanması hepimizde hem bir heyecan yarattı. Çünkü tecrübeli, efsanevi başkan, başkan. Şaibesi yok, akçeli işleri yok, dürüstlüğü ispat edilmiş. Hamdolsun ve şu anda da bütün teşkilatlarımızla, adaylarımızla da güçlü bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
İnşallah da otuz bir Mart akşamında da şöyle Ankara oyun havasını beraber Turgut Başkan'la oynayacağız inşallah.
Evet, oynadığınız o görüntüler e, oldukça yankı bulmuştu.
Evet. Evet.
E, bakalım otuz bir Mart'ta seçmen tercihi ne olacak?
İnşallah.
E, yoğun bir kampanya süreci içerisindesiniz. Ben görüyorum Turgut Bey de e, bu akşam konuğumuz olacak Habertürk T V ekranlarında.
Evet.
Son seçim yayınımızı da yapmış olacağız onunla.
Hmm.
E, o da sahada yoğun bir varlık gösteriyor.
Çok, evet, çok iyi bir performans.
Çok çalışıyorlar. Aynı zamanda siz de görüyorum teşkilatınızın başında e, ilçe ilçe, sokak sokak Ankara'yı geziyorsunuz. Şu ana kadar gördüğünüz tablo size ne söylüyor?
Elhamdülillah. Şöyle bir durum var. Mesela iki bin yirmi üçten önce de, seçiminden önce de, Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce de bir algı yapılıyordu.
Hı hı.
İşte Gitti gidiyor, hükümet gidici, işte altmışa kırk e, anket sonuçları, arada on beş puan var, on puan var. Birinci turda e, Cumhuriyet Halk Partisi aldı bitirdi bu işi diye çok büyük bir algı yaptılar, manipüle etmeye çalıştılar. Ama e, biz de anketlere, çünkü şöyle o süreçte de anketler geliyordu.
Siz de anketlere güvenmiyorsunuz. Sınandılar ve geçemediler diyor.
Ve aynen şu anda da aynı şekilde bakıyoruz. Böyle bir algı yapmaya çalıştılar. Lakin karşı tarafın, rakibimizin e, sert bir şekilde saldırmaları e, adayımıza karşı e, değişik unsurlarla da, değişik hesaplarla da e, saldırmaları, iftiralara e, karşı e, maruz kalması zaten karşı tarafımızdaki anketler öyle olsa bu şekilde çalışmazlardı. Tabii şu anda biz anketlerde de, sahada da, saha gözlemimizde de hamdolsun bu işi önde götürüyoruz. Ve inşallah da önde tamamlayacağız. Ee, şu anda mesela bana dün gelen anketimizde de iki buçuk puan.
Sizin yaptırdığınız bir anket.
Evet evet bizim saha çalışmamızda iki buçuk puanlık bir e, arada bir fark var. İnşallah alıyoruz.
Sizin lehinize iki buçuk puanlık bir fark var.
Evet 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 evet. Ve bunu mesela daha öncelerde de yine yapmışlardı. Yine bir televizyon programında bunu açıklamıştım da şaşırmışlardı. Lakin ama sonuçta e, sahada kim varsa, kim iyi gözlem yapıyorsa, vatandaşıyla, milletiyle, seçimden seçime değil, şehrin derdiyle, sorunlarıyla her an ilgilenen bizim ilçe belediyelerimiz, milletvekillerimiz, teşkilatlarımız, hükümetimiz olduğundan dolayı biz vatandaşımızla zaten bir gönül bağımız var. Şu anda tabii ki Ankara'da yapılmayan sayısızca vaatler vardı ve o sayısızca vaatlerin üzerine bir şey yapılmayınca da ne yazık ki bu algıyla e, ve adayımızı da e, saldırarak bu işi örtmeye çalışıyorlar.
Soracağım, tartışılan konulara geleceğim ama e, bu temaslar esnasında başkentlilerin sizden ne tür talepleri oluyor?
Evet. Başkentliler mesela bizlerden şu, mesela ilçesinden tutun da mahallesinden, sokağından, işte kendi çocuğunun işte derdinden tutun da genel toplumu da ilgilendiren konulara kadar her türlü sorunu bize çok rahat bir şekilde söyleyebiliyor. Tabii ki hem biz vatandaşımızla sahada temaslarımızda hem de bilimsel e, anket sonuçlarında vatandaşımızın o bölgede ne isteği var, ne sıkıntısı var, ne sorunu var, bunları zaten hem sahayla o veriyi karşılaştırıyoruz.
Hı hı.
Ve bizler teşkilat olarak da bir köprü vazifesi görüyoruz. İlgili bakanlığa, ilgili vekilimize, ilgili belediye başkanına bunu yönlendiriyor ve aynı zamanda takip ediyoruz, sonuçlandırıyoruz. Neticeyi de vatandaşımıza bildiriyoruz. Bu da zaten bir e, takip ve geri dönüş olduğundan dolayı da vatandaşımızı, milletimizi memnun ediyor.
Hı hı.
Hamdolsun geçen hafta yapmış olduğumuz Ankara mitinginde de mesela teşkilatlarımızın, vatandaşımızın, e, Cumhurbaşkanımıza, adayımıza olan desteğini zaten tüm Türkiye göz önünde göstermiş oldular. Ankara'da çok soğuk vardı, artık kar yağıyordu.
Hı hı.
Bir anda mevsim değişti. Ama orada bile vatandaşlarımızın işte mitinge davet ederken bile ufak bir sorun çıkabiliyor. Oradaki konusunu bile hemen e, bunu iletip çözüyoruz. Çözemediğimizde neden çözülemediğini, yani eğer ki mevzuata, kanuna uygun bir şey değilse de bunu da geri dönüş yapıyoruz. Lakin Ankaralılar bizden şunu söylüyor. Yani burada çok çalışın, Bize Cumhurbaşkanlığı seçiminde de onu söylüyoruz. Çok çalışın çünkü böyle bir algı yapılıyor ama biz büyükşehirden hizmet alamıyoruz. Yani biz dilenci değiliz. Biz işte ne bileyim bizim yolumuz, kanalizasyonumuz köyde akıyor. İşte mesela düşünsenize bir metre metro yapamayan bir büyükşehir belediyesi bir metre metro yapamadığına istinaden işte tutamaçlara, metroda ayakta giden yolculara e, fal e, okuttular. İşte ne bileyim Ankara'da mesela ne diyorlardı? Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Mansur Yavaş dönemini kayıp bir dönem olarak mı niteliyorsunuz?
Evet. Tabii ki ilk iki yılı fetret dönemiydi. E, ilk üç, üç yılı da beraber baktığımız zaman çöküş dönemiyle tamamıyla bir kayıp yol olmuş oldu. Niye böyle oldu? Bunu da hani işte şöyle bakıyoruz durumlara, trafik sorunu. Mesela Ankara'da trafik sorunu bu kadar. Öyle bir durum yoktu. Sabah akşam, işte siz de Ankara'da yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Sabah akşam kilitleniyor. Ve bununla ilgili bir alternatif çözüm de yapılmıyor. on yedi adet Mansur Bey,
Sayın Yavaş'la yayınımızda da söyledim ben. Evet, Ankara'da özellikle son bir yılda çok ciddi bir trafik e, sorunu gözlemliyoruz bunun.
evet, çok yoğun. Ve şöyle bakıyoruz, trafik sorunu yokken Ankara'da trafik kilitleniyor. İşte Mansur Bey de söylüyor tabii on yedi adet alt üst geçit yaptı. Hı hı. Yapmadı demiyoruz. Yaptı ama mevcut yolun üzerine, yani bir ana bulvar açılmadı. Alternatif bir yol yapılmadı. Ee, bunlar, bunlar yapıldı ve bunlar çekmiyor artık. Ve yol açılarak da çözülemediğini söylemişti ama hı hı. ne yazık ki bunun da öyle olmadığını bir, bir de aynı zamanda trafikle beraber şu da oluyor. Şimdi Ankara deprem bölgesi değil. Deprem bölgesi olmadığından dolayı şu anda hala bir göç alıyor.
Göç alıyor.
E, göç alınca ne oluyor?
Deprem bölgesinden de yoğun bir göç geldi.
Çöp artıyor, su tüketimi artıyor, trafik çilesi artıyor. Bunu da çözebilecek, bunu da geleceğe doğru planlayacak ne yazık ki bir belediye başkanı yok. Çünkü belediye başkanlığı döneminde de Ankaralı'ya söz verildi. İşte e, şehir şehir gezildi, Ankara bırakıldı, ihmal edildi. E şimdi de zaten bu seçimden sonra Allah korusun seçimi kazansa zaten kendileri de diyor otuz bir Mart'tan sonra işte parti genel başkanlarına falan ona göre konuşacağım. Hı hı. Derdi, hedefi başka. Yani Ankara burada aparat olarak kullanılıyor. İstanbul aparat olarak kullanılıyor.
İstanbul gibi Ankara nitelemesi de farklı.
Ankara, Ankara, aynen aynen. Tam, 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 tamamıyla öyle.
Burada da mı öyle bir durum var size göre?
Ve şu anda yapılan çalışmalar, yani mesela bakıyorsunuz şeylere, e, durumlara bırakıldı il il.
Hmm.
Mansur Bey'e ne diye destek veriliyordu? Ya çok siyasete girilmiyor filan. E, İzmir'de T C G Anadolu gezmesini <laughs> göndereceğiz dedi. İHA SİHA görmeyeceksiniz dedi. İşte Doğu'da gitti başka şey söyledi. İşte Selahattin Demirtaş e, özgürlük denildi. İşte Apo Beyler ağzından çıktım ama yalanlamadı ya hiç şey yapılmadı. Ama bakıyorsunuz duruma, şu anda da C H P'nin gelmiş olduğu durumla zaten e, C H P çünkü belediyeciliği şudur. İdeoloji önde gelir, hizmet hı hı. sonra gelir. E, hizmet onun için yapamazlar. E, şu anda da ne yapıyor? Kent uzlaşısıyla beraber DEM, e, DEM'e taşıyıcı annelik yapıyor şu an Cumhuriyet Halk Partisi. Yani bu taşıyıcı annelikle beraber başkenti Ankara'da, işte meclislerde, işte İstanbul'da, Mersin'de başlayan iş kent uzlaşısı şu anda Ankara'da da var.
Hmm. Ankara'da da mı bir kent uzlaşısı olduğunu ifade ediyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Bunu zaten açıklama yaptılar.
Buna dair evet, e, DEM Parti'nin Ankara eş başkan adayından böyle bir çıkış geldi ama sonrasında E, Sayın Mansur Yavaş ve Özgür Özel'den ciddi bir e, reddiye de e, buna yapıldı. Siz ama bunun bir real durum olduğunu değerlendiriyorsunuz, öyle mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Çok çok net. Çünkü İstanbul'da, Mersin'de yapılan mevzu Ankara'da yapılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Yani Esenyurt'u biz yeni mahalleye çevirmeyiz. Yani Esenyurt şeyinde yeni mahalle, yeni mahalle şeyinde yapmayız. Çünkü yeni mahallede de bu deneniyor. Polat'ta bu deneniyor. Diğer ilçelerimizde deneniyor. Yani bir şeyde kendi toplantılarında bu iş açığa çıktı. Sonrasında da bir baktık ki diğer ilçelerde de bu var. Ve bu başkenti, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentine yapılan en büyük ihanettir. Yani burada C H P ne yazık ki deme taşıyıcı annelik yapıyor. Şu anda da Mansur Yavaş bunların savunuculuğunu yapıyor. Yani bu çok üzücü, çok kötü bir şey. Çünkü kendisi milliyetçi olduğunu iddia eden ve aynı zamanda M H P'de C H P'leştiriyorsun diye mektup yazıp giden bir Büyükşehir Belediye Başkanı.
Evet, tam da o noktaya dikkat çekeceğim. Yani yani geldiği gelenek elbette belli. Sayın Yavaş'ın aynı zamanda bu tür konular olduğunda yani e, terörle mücadele vesaire noktasında çok hassas mesajlar veriyor.
Evet, evet. Evet.
Yani bunlarla
Ama ama işte bakılan noktada işte on yedi tane ihaleye verilmiş, işte şirketlerden verilen e, mevcut Kılavuz diye bir firma var. E, bu firmadaki yöneticinin, şirket ortağının e, P K K'dan dolayı e, davası, şey, cezası olduğunu ve bundan dolayı sabıkası olduğu ortaya çıktı. E şimdi şöyle bakıyorsunuz, dışarıda başka söylüyorlar, matruşka gibi.
hmm.
Açıyorsunuz başka bir şey çıkıyor, açıyorsunuz başka bir şey çıkıyor. Ve gelinen noktada ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi e, yapmış olduğu bu taşıyıcı annelikle ne yazık ki Atatürk'ün kurmuş olduğu parti ne Atatürkçülükle, ne ulusalcılıkla, ne milliyetçilikle şu an e, aynı değil. Tam tersi işler yapıyor. Bunu da Cumhuriyet Halk Partili bizim vatandaşlarımız sahada gözlemlerken, gezerken, ziyaret ederken şunu bize söylüyorlar. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim yıllardan beri ama ben burada bu şekliyle ya sandığa gitmeyeceğim diyor ya da Turgut Bey'e oy vereceğim diyor. Çünkü Turgut tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, muhalif seçmende bir motivasyonsuzluk var, ilgisizlik var sandığı, öyle mi?
Zaten şu an altılı masanın işte halini gördük.
Hı hı.
E, ve düşünsenize, Allah korusun altılı masa başarılı olsaydı Türkiye'nin şu an neye, e, ne, neyle karşılaşacağını, yüz yüze geleceğini. E şimdi bakıyorsunuz Mansur Beyler ne yazık ki işte Ankara'ya vermiş olduğu sözleri unutunca, yani işte hatırlayın sizler mesela bütün basını,
Ne ne yap ne yapmadı, ne yapılmalıydı Ankara'da?
ki Ankara'da birçok şey yapılabilir. Mesela örneğin Gençlik Parkı, herkes biliyor Gençlik Parkı'nı. Yıllardır Gençlik, ya Gençlik Parkı'nın bakımını yap, bir suyunu bile dolduramadın. E gözümüzün önünde. Bahçeli Evler buz pateni. Ya beş yılda bir sağlam çalışan bir yere tadilat yaptırıp tekrar veremedin. E geçiyorsun onu, biraz bütün basını medyaya toplandı, mazotla çalışan otobüsü elektriğe çeviriyoruz dediler. Ankara'da tur attırdılar. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Yani bundan iki, iki buçuk yıl önce. Dediler ki artık biz kendi şirketimiz bünyesinde mazotlu arabaları elektriğe çevireceğiz ve bunu Londra sokaklarında, Avrupa sokaklarında göreceksiniz denildi.
Bir tane prototip yapıldı. Ondan sonra da otobüsten eser yok. Şu an Belka'daki o yerde kapatıldı. Nerede e, şey? Ya bunlar gibi kaç tane uzay kentler kuruyordu. Mesela Gölbaşı'nda, diğer yerlerde. Uzay kentleri yani geçtik işte dediğim gibi bir metre bile e, metro dahi yapamıyor. Onun üzerine tutamaçlara işte fal e, şey yapmış oluyor. Bakıyorsunuz ha mesela hayvanat bahçesi işte Anka Park, herkesin bütün adaylara da soruyorlar. Anka Park açılacak mı? Anka Park yapılacak mı? Mesela Mansur Bey e, dedi ki hayvanat bahçesi yapacağız. beş yılda bir hayvanat bahçesi yapamadı mı? Yaptı. Nasıl yaptı? Yine kendisinin işi gibi sanal bir hayvanat bahçesi yaptı. Yani yapmış olduğu hayvanat bahçesiyle e, dijital televizyondan izlermiş gibi sanal hayvanları izliyoruz. Tamam, güzel. Bunu da yüz milyonluk ihalelerle yaptı. Yüzlerce milyonluk ihalelerle yaptı. Ve bunu da kendi resmi danışmanına yaptırdı. E şimdi baktığımız zaman demek ki bu sayısız vaatleri vardı Mansur Bey'in. Ne diyordu? Kirli su içiliyordu Ankara'da, zehirli su içiliyordu. Ankara'da ne yaptın suyu? En pahalı su haline getirdin ve Ankara'da suyu Türkiye'nin en pahalı suyu haline getirdin gibi seçmeni de en başta Mansur Bey adayken su nimetti, su Allah'ın bir nimetiydi, temizlikti, saflıktı. Ama öyle bir oldu ki Ankara'da ne yazık ki seçmen kandırma aparatı olarak oldu. Ve şu anda Ankara'da ne yazık ki ama ne yazık ki hem en pahalı su içiliyor, aynı zamanda Ankara'da su için, kanallar için çekilen krediler yüksek faizle çekilip tekrar düşük faizle yatırıldı. Bunların sorularını da sorduk. Yine cevaplarını veremediler. Ne yaptılar? İşte geçiyorlar.
Bu tatlar arıtma tesisiyle alakalı sürekli e, oradan da yani bir şekilde engellendik e, açıklamaları geliyor.
Burada otomatikmen evet tatlar. Hala cevabı gelmedi. Aynen. Kredisini verdik. Aynı işte mesela bize onu söylediler. Mesela e, bunu geçen yaz söylediler. Hemen peşine biz basın açıklaması yaptık. Bize bir cevap gelemedi. Çünkü işin içi facia, yetkisini vermişiz, kredisini vermişiz, kredi yetkisini vermişiz. Gitmişler krediyi çekmişler. Yüksek faizle ne yazık ki o kanala harcamamışlar, tatlara harcamamışlar. Gitmişler bunu tekrar işte finans danışmanı, şu anki ASKİ Genel Müdürü, şu anki ASKİ Genel Müdürü, o zaman krediyi çeken bu finans danışmanlığı yapan tekrar yine gitti aynı bankaya, danışman olduğu bankaya düşük faizle yatırdılar ve Ankaralı halkını kandırdılar. Yine e, yalanla, algıyla bir işi çevirmeye çalıştılar. Mesela Ankara'da şöyle bakıyoruz, orta peyzajlar filan, her yer havuzlar vardı, fıskiyelerde sular akardı. İşte peyzajlar, ağaçlar kurutuldu. Ana bulvarlarda görüyoruz. Acayip acayip taşlar konuldu. Onlar da ne hikmete konuldu ama yeşiller dahi işte başkent taşkent oldu diyoruz. Bunu boş boşuna yani söylemiyoruz. Vatandaşımız bunu görüyor, bunu biliyor. Mesela hatırlayın, şimdi diyor ki ben sosyal belediyecilik yapıyorum. Yani ben evet.
Tam, evet o noktada e, yanılmıyorsam ayda iki yüz bin kişiye mi e, sosyal yardım yapıldığı ifade ediliyor.
Evet.
Sayın Mansur Yavaş da bunu söylüyor. E, Büyükşehir'den de zaman zaman bu doğalgaz yardım olsun, işte hanelere et yardım olsun vesaire gibi sosyal yardım faaliyetlerin yapıldığı ifade ediliyor. Bu
Tabii mesela Ankara'da mesela şunu diyemiyor. Ankara'da sellerden dolayı çocuklar, insanlar ölmeyecek diyemiyor. Bir daha sel olmayacak diyemiyor. Ankara'nın metrosu, havalimanına giden metroyu ben yapacağım diyemiyor. İşte Ankara'daki işte köylerde akan kanalizasyon, açık kanalizasyonu kapatacağım diyemiyor. Bundan önce de yapılan sosyal belediye yardım, yardım yani yüzde üç, üçü tekabül ediyor ki bizim dönemimizde yüzde altı, yüzde yedilerdeydi. Bundan önce de yapılan Mansur Bey'den önce ve Mansur Bey'den sonra da otuz bir Mart'tan sonra da yapılacak olan sosyal belediyecilik ve sosyal yardım e, zaten bu devamlı gidecek. Lakin öyle bir oluyor ki hatırlayın. Mesela suda biz indirim istemiştik Fevzi Beyciğim.
Evet.
Suda indirimi biz istedik. Daha su indirim olmadan veto edildi ve bütün ilçe belediye başkanları için vatandaşa mesaj atıldı. Yani kime sosyal yardım vermiş olduğu vatandaşa, garip kurabaya dedi ki suda indirim istenildi. Bu saatten sonra biz vermiyoruz. Gidin Kazan Belediyesi'ne Serhat Oğuz verecek. Gidin Altındağ'a Asım Bey verecek. Gidin Turgut Bey'e Keçiören'de o verecek. Bunlar zannetti ki biz bunların altına kalkamayacağız. Biz de açıklama yaptık. Siz böyle yapıyorsanız biz vatandaşımızı, sosyal yardım olan fakir fukarayı senin siyasetine veyahut da su indiriminden dolayı daha indirim bile gerçekleşmemiş ilçe ilçe mesaj atıldı.
Evet.
Bundan dolayı da zaten e, buyurun.
Buyurun tamamlayın lütfen. Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'da konuşuyor.
Evet, tamam.
Ona dönmemiz lazım. Bir ara ver.
Yani bu fakir fukara bu yapıldı.
Tamam, bir nokta koyalım, bir virgül koyalım, sonra devam. Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da seçim kampanyaları kapsamında bir miting düzenliyor. Şimdi ona kulak verelim. Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan Sancaktepe mitinginde konuştu. İstanbul'daydı bugün. Önce Sultanbeyli'de, ardından da Sancaktepe'de bir miting gerçekleştirdi. Biz de Ankara stüdyolarda AK Parti Ankara İl Başkanı Sayın Hakan Han Özcan'la Ankara'daki seçim yarışını konuşuyorduk. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı araya girmeden önce aslında Ankara'da ne yapılmadı, ne yapılmalıydı sorusunu sormuştum.
Evet. Evet.
Ee, bunun yanıtını aldık. Ee, şimdi buyurun kısa, buyurun lütfen.
Ama çok az bir şey kaldı. Oradan devam edip bitirelim mi? Çok, te- çok teşekkür ederim.
Ee, varsa notunuzu alayım, sonrasında bir sorum olacak.
Tabii mesela alternatif yollar diyorduk mesela. Hatırlarsanız e, ODTÜ'de e, alt, yani on bir nokta sekiz kilometrelik bir ihale çıkıldı. Hatta billboardlara çıkıldı Ankara'da. Bu iki bin yirmi bir yılında dev e, alternatif yol diye Konya yolu. Çünkü Bilkent Şehir Hastanesi, Haymana yolu ve Konya yoluna alternatif olarak. Buna ihalesi çıkıldı. E, bir Mimarlar Odası tepki verdi.
Bilkent İnçek yolunu söylüyorsunuz.
Evet evet Bilkent, Bilkent, İncek, aynen.
Beni de ilgilendiriyor o yol.
Ve burası denildi ki dev proje ve dev alternatif yol diye. Biz de hatta sevindik. Çünkü bunu daha öncesinde Melih Bey zaten kaba şeyini bitirmişti. Hiçbir engel yoktu. Lakin ODTÜ'deki marjinal gruplar belediyeyi basınca ve Mimarlar Odası tepki verince e, hemen bakanlığa yazı yazdı, ihale yaptığı halde ve bu yolun şeyini iptal, şeyini iptal etti. Şimdi diyoruz ki niye ihale yaptın ve bu yolun akıbeti ne oldu? Ve bu ihale Ni alan e, kime nasıl bir müeyyide uyguladın veyahut da nasıl bir ortak akıl buldun ki bize Ankaralı'ya böyle bir alternatif bir yol sundun. Yani şunu demek istiyorum. Mansur Yavaş'ı konserlerde görürsünüz. Oynarken görürsünüz. İşte kalp atarken görürsünüz ama beş yıl boyunca baret takıp, çizme takıp, bir yelek takıp, bir projenin başında, bir inşaatın başında, bir tünelin içinde, bir köprünün üstünde, bir çalışmanın içinde göremezsiniz. Google'a bile basın bakın, Google'da bile bir tane fotoğraf, nazirelik bile yoktur. Çünkü Mansur Yavaş belediyeciliği göz boyama belediyeciliğidir. Göze bir sürme çekilir, gerisi de boştur. Bunu da zaten inşallah sandıkta vatandaşımız cevabını verecektir.
Peki biz bu seçim sürecinde son iki haftadır en fazla bu mal varlığı beyanı üzerinden yapılan tartışmaları konuştuk.
Evet, onu, evet, onu da
Özellikle Sayın Turgut Altınok'un adayınızın mal varlığı beyanı sonrasında bu tartışmalar daha da alevlendi. E, sürekli yeni iddialar geliyor. Nedir bu mal varlığı işinde gerçek?
şimdi öncelikle evet, vatandaşımızı burada yine manipüle ediyorlar. Vatandaşımızı yine kandırıyorlar. Niye kandırıyorlar? Şöyle bir durum var. Yani mesela yüz, ben işte ben de mesela bir insanlara vaatte bulunsam, e, onları yapamasam konuyu başka bir yere çekmem lazım. İşte yüz bir tane vaatim var. Ortada geç, gerçekleştiremediğin icraatlar var. Beceriksizliğin var. Ne yapman lazım? Bir gündem yaratman lazım.
Hı hı.
Sen zaten şu ana kadar iki aday da belediye başkanlığı yapmış insanlar. Birisi Beypazarı'nda yaptı. Birisi Keçiören'de yaptı. Ve yıllar önce göreve başlarken de ben de meclis üyeliği yaptım. Mesela Büyükşehir meclis üyeliği yaptım. Hem ilçe hem büyükşehir. Şimdi bizler meclis üyesi de olsan, belediye başkanı da olsan resmi olarak mal beyanını mecbur verirsin. Meclis başladıktan sonra hafta ilk hafta verilir sana bu. Gelecek aya kadar bunu vermek zorundasın. Ve bu devletin kaydında, belediyenin arşivinde durur. Şimdi ben diyorum ki Turgut Bey doksan bir yılından beri mal edinimi olmamış. Mal artışı olmamış.
Yeni bir mal edinimi yok.
Aynen.
Belediye başkanlığı başladığından beri.
Belediye başkanlığından beri. doksan dörtte belediye başkanı oldu Turgut Bey.
Hı hı.
doksan birden beri belediye başkanlığından yani hiçbir mal artışı olmamış. Mal artışı olmayan bir belediye başkanına böyle bir saldırıda bulunuyor. Şimdi Mansur Bey de Beypazarı'nda belediye başkanlığı yaptı. Mansur Bey'in Beypazarı belediye başkanlığından önceki malı neydi? Şu anki malı ne? Buna bakmak lazım. Benim adayım işte babası, annesi Umre yolunda, e, tam da Kerbela'da e, orada Umre yolunda vefat ediyorlar, kaza geçiriyorlar. Akabinde aile büyük aile, ben de Gölbaşılıyım.
Hı hı.
Bizim orada mesela benim de mesela meclis üyesiyken babam vefat etti. E, bu verasetten dolayı altı yıl, Allah razı olsun, yedi, altı ay, yedi ay sonra hemen yerel gazetelerde filan sosyal medyada o zaman şey yazdılar. Hakan Özcan Gölbaşı'ndan arazi topluyor. Allah Allah, nasıl arazi topluyorum? Bir baktık ki babamızdan gelen intikalleri arazi topluyor dediler. Annemiz vefat etti, dediler ki arazi topluyor. Şimdi de aynı şey bizim adayımıza yapılıyor.
Hı hı. Mesela tabii burada bizim arkadaşların hızlı bir şekilde, yani başkanımız çiğ yemediği için karnı ağrımaz. Yani Turgut Altınok dediğin zaman bir kere dürüstlük gelir. Hakikaten bizim belediye başkanlığımız yaptı, Keçiören Belediye Başkanlığımız yapan bir insan. Kaç yıldır çalışıyoruz, beraber çalışıyoruz. Ben Gençlik Kolu Başkanı'yken de çalıştım kendisiyle. Yani Turgut Altınok'a insan bir kere bu iftira atarken bir düşünmesi lazım. Ki kendini her tarafın canlıyken, her tarafın canlıyken taş atıyorsun.
Nedir tablo?
Tablo şu mesela, bizim arkadaşlar, Keçiören Belediyesi'ndeki arkadaşlar hızlıca hemen başkan demiş ya tamam mal beyanını açıklayın. Ee, hızlıca açıklanan bir şey metrekareye gösteriliyor ve orada hisselerin metrekarelere ayrıştırılmıyor. Hı hı. Mesela e, örnek Vatikan diyorlar, hatta sosyal medyada bunun çok iyi yapıldı filan.
Evet. Çok konuşuldu.
Vatikan'dır, Monaco'dur, araziden büyük. Hemen gösterelim mesela. Bunu da ben özellikle e, sorulur diye getirdim. Çünkü bu, bunu gündemden indirmek lazım. Vatandaşlar gerçeği söylemek lazım. İş yapıldı mı yapılmadı mı projeler konuşulması lazım. İcraat konuşulması lazım. Mesela yüz bir bin yüz bir dönümlük yer var. yüz bir dönüm. Burası neresi? Yaylaözü, evet. Bala, tarla. yüz dönümde on üç dönümü Turgut Bey'in kendi hissesi ama yüz bir dönüm sanki Turgut Bey'in gibi lanse edildi. Akabinde işte seksen bir dönümlük bir mesela Şehriban Bala'da tarla var. sıfır nokta dokuz yani bir dönüm bile değil, dokuz yüz metrekarelik bir yer. seksen bir dönüm de Turgut Altınok'un oldu. Şöyle bakıyoruz yani sayısızca mesela kırk bin kırk, kırk bin dönümlük bir yer var mesela yer var. sıfır nokta dört kırk dönümlük yer var. sıfır nokta dört yani bir dönüm de değil, kırk metrekarelik bir yer.
Yani bu aile arazileri, bunun çok küçük bir kısmı Turgut Bey'in.
Aile arazileri var. Evet evet aile arazileri var. Bir de hisseli araziler var. Şimdi normalde işte çok öyle örneği de çok. Mesela on üç dönümlük yer var sıfır nokta üç.
Evet.
Geçtim onu mesela bir metrekarelik yeri var Turgut Bey'in. bir metrekare. E şimdi KOP'tan, DOP'tan gelen diğer hisseler var. İşaret konulan var. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin koymuş olduğu hisse var. Ha yani burada bunların da hepsinin Fevzi Beyciğim hem kamuoyuna hem de e, vatandaşlarına tapudan da hepsini teker teker adayımızla beraber çıkarttık. Yani burada nasıl bir intikal olmuş, kaç metrekaresi var, bunların hepsi tapu e, evrakları. Ve şöyle diyoruz, işte hatta takasa falan geçtiler iki aday şu anda. Yok ben Londra'daki evi vereyim.
Akşam Sayın Turgut Altınok da konuğum, ayrıntılı sorarım efendim.
Evet, hani ben şunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim.
Süremin de sonuna geldim. Lütfen toparlayalım.
Takas, takasla takası şöyle yapalım. Ee, ben adayımı, adayımın adına şunu söylüyorum.
Evet.
Akşam da kendisine de sorarsınız. Biz diyor Mansur Bey'e de buradan bir çağrıda bulunuyorum. Tarlası, tapanı, arsası, işte burada büyük deniliyor ya. Hı hı. Buradaki tarlayı, arsayı biz gelin takas yapalım. Biz bunları Mansur Bey'e verelim. Mansur Bey de kendindekileri versin. Turgut Bey ama Londra'dan Londra'dan bir şey istemiyor. Çünkü ben diyor buranın çocuğuyum. Benim toprağım, şeyim burası, benim gelecek kaygım da yok. Başka bir kaygım da yok. Ben burada doğdum, burada Allah uzun ömür versin vefat edeceğim. Ben diyor buradaki tarlayı, tapanı, onlar şey gelsin. Gelin Şehit Aileleri Vakfımıza Adayımız da Mansur Bey de bağışlasınlar, bu sorun da bitsin diyorum. Hı hı. Çünkü ama kamuoyunu yanlış bilgilendiriliyor. Kamuoyu yanlış bilgilendirirken de burada asıl iş yapmayan e, Büyükşehir Belediyesi'nde iktidar olan Sayın Yavaş ne yazık ki ama ne yazık ki vatandaşa burada keşke isterdik ki burada hep açılışlar yapılsın, kurdeleler kesilsin. Bakın biz Ankara'nın her tarafında kurdeleler kesiyoruz. Türkiye'nin her yanında kurdeleler kesiyoruz. Ama Mansur Bey de isterdik böyle kurdeleler yarışsın, hizmette yarışalım. Bunu yapamadığı için şu an adayımıza iftira atılıyor. Her taraftan saldırı yapılıyor. P K K uzantılı hesaplardan, İngiltere hesaplarından, yurt dışı hesaplarından, FETÖ hesaplarından her gün, her saat saldırı yapılıyor. Bu saldırılara biz alışığız. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta benim Ankaralı hemşehrim gerekli cevabı verecek ve Ankara inşallah bu beş yılını telafi edecek ve inşallah Ankara Turgut Altınok'ta hızlanacak ve başkent Ankara'dan kazanacak diyor.
Peki. Peki. Şimdiden hayırlı olsun seçimler.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
otuz bir Mart'ta artık Ankaralılar sandık başına gidecek, bir tercihte bulunacak. Biz de o tercihi hep birlikte göreceğiz. Efendim, AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan konuğumuzdu. Seçime Doğru programında, bir başka Seçime Doğru programında görüşmek üzere. İyi, iyi günler.